Gökdelenler yapacaksınız.
Ver.
Acaba
Ver ver ver. Ver hadi.
orada kalkıp diyeceksiniz ki ya bu gökdelenleri kim yapıyor?
Hadi. Hadi öp beni.
Sanki uzaydan gelenler yönetiyor.
Öp beni öp. Memeyi ver bana. Bana veriyordun hani.
Birileri yönetmiyor.
Hani bana veriyordun.
Mahkeme karar vermiş yıkacaksınız diye yıkamıyoruz.
Bana veriyordun hani. Bana ver.
Sadece oturan birisi neden bu bina?
Hadi bana ver. <laughs> Hadi bana ver. Hadi bana ver. Hadi ne yapıyordun?
Diyorum ya, adalet olmayan bu ülkede adalet yok.
Bana memeyi veriyordun, sonra beni öpüyordun. Hadi. Hadi.
7'den 70'e adalet.
Hadi öp beni.
Adalet.
Hadi beni öp. Sen beni, sen beni.
Olursak bu ülkede adaletin olması.
Hadi sen beni. Hadi.
Değerli arkadaşlar,
Hadi. Hadi. Şşt, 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 şşt.
adalet bir erdem işidir. Ahlak da bir fazilettir. Erdemli olmak, bilgili olmak. Erdemli olmak, alçak gönüllü olmak demek. Erdemli olmak,
Meme istiyorum.
kişiye, topluma faydalı olmak demek.
Meme bana ver. Bana ver. Mua! Öp.
Erdemli olmak, ahlaklı olmak demek.
Öp. Öp. Meme ver.
O nedenle devleti yönetenlerin erdemli olması lazım. Hukuka inanacak, adalete inanacak, adaletli olacak ki devleti
Dur, dur, dur. Hı. Öpücük, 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 öpücük. Ah.
devlet adamlarının erdemli olması lazım.
Ah.
Devlet adamlarının hoşgörülü olması lazım.
Ah. Öp yanağımdan öp. Öp.
Devlet adamlarının din, ülke olması lazım.
Yanağımdan öp. Sen öp. Sen öp beni.
Devlet adamlarının devletin içindeki görev dağılımına saygı duyması lazım.
Öp beni. Sen öp. Sen öp.
Devlet adamlarının devleti liyakat esasına göre yönetmesi lazım. Yani devleti yerine vermesi lazım.
Mua. Öp. Öp dur.
Devlet
Öp. Öp. Mua. Dur bir saniye. Bir dakika dur. Heh, öp.
adaletli kişi.
Oh, bir daha öp. Oh, bir daha öp.
Erdemli hali bütün bunlar
Hmm. Hmm. Bir daha öp. Hmm. Şimdi beni öp. Beni öp.
erdemli kişi aynı zamanda tarihiye saygı duyar, ülküye saygı duyar, kendi değerlerine saygı duyan kişidir erdemli.
Mua. Oh. Aa. Guu.
Çünkü erdemli kişi aynı zamanda ahlaklı kişi.
Guu.
Erdemli aynı zamanda bilgili kişi.
Evet. Evet.
Aynı zamanda yerinde ve zamanında konuşan kişi.
Evet. Nereye gidiyorsun?
Her zaman konuşan erdemli kişi.
Git hoppa.
Her konuda konuşan erdemli kişi.
Dur.
Erdemli kişi ne kadar çok söylüyorsa
Dur.